Merhaba arkadaşlar. Bugün size Difir hakkında her şeyi hakkında anlatacağım. Difir eskiden kötü davranmıyordu. Nasıl yani diyeceksiniz. Şöyle bir öğrenciydi. Korkak öğrenciydi. Okulu liseye geçtikten sonra lisedeki zorbalar onu zorbaladı da zorbaladı. Zorbaladı da zorbaladı. Yani tam şöyle oldu. Şöyle anlatalım. Diye falan filan oldu. Sonra ondan sonra büyüdü. Ve spor salonuna yazılarak böyle bir kaba gibi görünen bir arkadaşa göründü oldu. Ve arkadaşı neydi şunun ismi? Difkil ise onun da hikayesini anlatayım şimdi. Firde, Dikil de onun da hikayesi eskiden yani te çocuk dönemliyken o da cesur bir öğrenciydi. Sürekli arkadaşlarını korur. Bir geziden sonra artık korkusu artmıştı. O gezinin ismi yaz kampıydı. Yaz kampında bir sürü ayı gördükten sonra artık korkak olmuştu ve sıradanmıştı. Liseye yazıldığında böyle bir arkadaşla karşılaştı. Yani Tikil, Dif, Tikil, neyse işte ismi. Difil de karşılaştı ve ondan sonra hayatı değişti. Ve güzel olmaya başladı. Biraz sorunlar çıktı ama yine de güzel hayatı oldu.